Değerli aydınlar, elbette Aydın, Aydın'ın yerlisi olaraktan Aydın'ımızda en iyi şeylerin olmasını, e, teknolojik olaraktan e, gerekli önemin verilmesini, biraz önce arkadaşımızın bahsettiği gibi otoparklar ve e, yeşil alanların yapılmasını kesinlikle istiyoruz. Ama biz Aydın'ı bunlara yaparken e, belediye başkanımızın da e, bizlere vermiş olduğu bazı e, nefis olanaklar var. Örneğin ekmek, elli kuruşa ekmek yiyoruz. Örneğin turistik park ve Menderes Parkı'nı e, özelleştirildiği halde belediye tekrar geri aldı. Ve bunlar da buralarda e, eğlence olaraktan veya dinlenme olaraktan yeterli e, olanakları bulabiliyoruz. elli kuruşa çay içiyoruz. Şimdi de Ege Et diyerekten e, bir projesi var. Bu e, Ege Et projesinde de e, etimizi de ucuz yeme yönüne gidiyoruz. Esas sorun burada yerel yönetimler elbette olması gerekiyor ama baktığımız zaman İstanbul'da e, Aydın'daki alınan su ücretinin üç katına, Ankara'da, Kayseri'de ve Konya'da iki katına alındığını görüyoruz. Zaten çevre vergisiyle ilgili de sorunlarımız var ki e, bu çevre vergisini Çevre Bakanlığı düzenliyor. Belediyelerle herhangi bir ilişkisinin bulunmadığını e, siz de okuduğunuz takdirde göreceksiniz. Bunun yanı sıra esas sorunumuzu biz programı yaparken arkadaşlarımızdan şunu isterdik. Yüzde iki nokta altmış beş, pardon altmış iki zam veren bu iktidara nasıl bir e, karşılık vereceğiz? Esas amacımızın bu olması gerekiyordu. Bir asgari ücretin sekiz yüz elli lira olduğu bir ülkede bir milyarlık su bardağını nasıl içiyoruz? Su bardağında nasıl su içebiliyoruz? Bunların verilmesi gerekiyordu. bin yüz odalı sarayda e, elli beş milyarlık klozetinin nasıl konulduğunun belirlenmesi gerekiyordu. Evet, esas sorunumuzun bu olması gerekiyor. Burada bu gördüğüm kadarıyla çoğu emekli insan. Bu emekli arkadaşlarımız yüzde iki nokta altmış iki ile nasıl geçinecek? yirmi, yirmi lira aldığı bu maaş zammıyla bir tuvalet kağıdı alamıyorsunuz. Tuvalet kağıtlarının otuz iki tanesi yirmi iki lira. Bunların konuşulması gerekiyordu. Seçimlerde nasıl e, kedilerin girdiğini trafolara, bunların konuşulması gerekiyordu. Elbette yerel yönetimlerin e, bazı eksikleri olabilir. Zaten biz yeni büyükşehir olmuşuk. Aksaklıklar muhakkak olabilir ama aksaklıkların en iyi düzeyde, en iyi şekilde yapıl-, yapıldığında inanıyorum. Ben buradan e, kesinlikle ve kesinlikle şunu söylüyorum. Siyasi iktidarın yapmış olduğu yanlışlıklar yerel yönetimlere hiçbir yerde, yani e, şu andaki siyasi iktidarın yerel yönetimleri elinde bulundurduğu iller değil, M H P'nin ve C H P'nin bulundurduğu illerdeki yapmış olduklarını siyasi iktidarın nasıl ekonomik yönden zor durumda baktıklarını konuşulması gerektiğine inanıyorum. Lütfen bunları değerlendirelim. Biz emekliyiz ve emekli olaraktan biz gerekli e, onuru elde etmek zorundayız. Bu ülkeyi yeteri kadar e, emek sarf ettik, yeteri kadar e, ülkemiz için çalıştık ve bizim için çalışmayan bu iktidarı yok etmemiz gerektiğine inanıyorum. Teşekkür ediyorum.